Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bu videomuzda peygamberler hakkında genel bir bilgi paylaşıp sonraki videolarda da peygamberlerin hayatlarında olan ahlaki ve vicdani değeri düşük olayları anlatacaktık. Ancak güncel gelişen olaylar karşısında iman ve ahlak konusuna da kısaca değinmek gerektiğini düşündüm. Değerli izleyiciler, dinsel iddianın aksine ahlaki değerler binlerce yıllık süreç içinde toplumsal yaşamın gelişimine ve değişimine bağlı olarak biçimlendiğinden günümüzde İslam, ahlakın, vicdanın ve farklı fikirlere saygının olmadığı bir yapı olarak bilinmektedir. Dolayısıyla iman ile ahlak da ters orantılı olarak seyretmektedir veya gelişmektedir. İman arttıkça ahlaki ve vicdani değerler düşmekte, farklı fikirlere saygı azalmakta, iman ile güç birleşince de zalimlik ortaya çıkmaktadır. Günümüzün en imanlı toplulukları Taliban, IŞİD, El-Nusra, El-Kaide ve Boko Haram gibi örgütlerdir ve bu topluluklar Kur'an içerisinde ne varsa alıp birebir uygulamaktadırlar. Bu örgütlerin uyguladıkları şiddet zaten Kur'an'ın emri. Bunlar bunu kafadan yapmıyorlar. Kur'an'ın asıl tefsiri yani açıklaması günümüze kadar gelen kitaplar değil. Asıl tefsir Taliban, Boko Haram, IŞİD, El-Kaide gibi İslami örgütlerin icraatlarıdır. Suyuti bunu dedi, Kurtubi şunu dedi, İbn Kesir bunu dedi, Taberi şunu dedi gibi tartışmalar yapmanın bir anlamı yok. İşte ortada Kur'an diye bir kitap var ve teknolojinin açık gösterimiyle birebir uygulayıcıları var. İslam'ı öğrenmek isteyen biraz önce bahsettiğimiz örgütleri seyreder, takip eder ve Muhammedi İslam'ı birebir öğrenir. Değerli izleyiciler, bu bir iftira değil. Çünkü şiddet içerikli ayetler Kur'an'da var. Hatta çok sayıda var. Bu konuda Maide suresi 33. ayet, Tevbe suresi 5, 11, 23, 29, Mücadele suresinin 22. ayetlerine bakmak yeterli. Kur'an diyor ki, Allah ve peygambere karşı gelenleri öldürün. Kol ve bacaklarını kesin. Onları asın. Müşrikleri gördüğünüz yerde öldürün. Ancak Allah ve Muhammed'e inanır, namaz kılar ve zekat verirlerse karışmayın diyor.
Anne babanız da olsa, evladınız da olsa inanmadıkları takdirde dini onlara tercih edin diyor. Tek bir kitapla 1400 yıldır yaşamını şekillendirmeye çalışan İslamcıların bir baltaya sap olamamaları bir yana değerli izleyiciler, İslamcılar hep insanlara zarar vermişler ve vermeye de devam etmektedirler. Dünya kamuoyu Afganların Taliban şiddetinden kurtulmak için Amerikan uçaklarının dış kısmına tutunup kaçmak istediklerini gözleriyle, teknolojinin açık gösterimiyle gördü. Bu manzara bile tek başına İslam'ın ne kadar şiddet içerdiğini göstermeye yeterli. Değerli izleyiciler, din öyle bir şeydir ki o uçak kanadına tutunup Amerika'ya kaçmaya çalışanlara din diye bir şey yok. Tanrı'dan gelen bir mesaj yok. Hepsi yalan desek onlar bile bunu kabul etmezler. Hatta bize bunu söylediğimiz için zarar vermeye dahi kalkarlar. Bir taraftan kaçarlar, bir taraftan da dine toz kondurmazlar. Ne yazık ki dinden beslenen siyasiler gerici yobazlara destek oluyorlar. Bu yobazlar televizyonlarda hep milletin kafasını ütülüyor. Çünkü toplum dine inanıp cahil kalırsa onu yönetmek, böyle bir toplumda oy almak daha kolay olur. Şayet toplum bilinçlense, dinin hakikatini bilse, şu kesindir ki din argümanlarıyla iktidara gelenlerin parti tabelaları ortalıkta kalmaz. Ahlak ve iman konusunu Türkiye içindeki güncel olaylarla değerlendirecek olursak, bildiğiniz gibi 30 Ağustos Zafer Bayramı mesajlarında Din İşleri Başkanı Atatürk'ün adını anmamıştı ve daha sonra katıldığı bir başka toplantıda ise dinin hayatın her alanında olması gerektiğini söylemişti. Buna karşılık İslam hakkında fazla bir bilgisi olmayan solcular, sosyalistler, Atatürkçüler ve laikler her zaman olduğu gibi boş boğazlık yaparak şiddetle karşı çıkmış. Değerli izleyiciler, biraz önce bahsettik. Ahlak ve iman ters orantılı olarak gelişmektedir. Din İşleri Başkanı da imanlı bir kişi olduğuna göre bu topraklarda ahlak ve vicdan üzerine bir yaşam kurmaya kendini adamış olan Atatürk'ün adını anmamasını ben şahsen gayet doğal karşılıyorum. Dolayısıyla solcular, sosyalistler, Atatürkçüler ve laikler Din İşleri Başkanı Atatürk'ün adını ağzına almadığı zaman değil, Adını ağzına aldığı zaman karşı çıkmalıdırlar. Din İşleri Başkanı'nın ve dolayısıyla imanlı kişilerin Atatürk'ü neden sevmediklerini isterseniz kısaca bir örnekle açıklayalım. Değerli izleyiciler, Din İşleri Başkanı'nın savunduğu Muhammed Darül İslam, Darül Harp demiştir. Yani her yer İslam oluncaya kadar savaş demiştir. Atatürk ise yurtta barış, dünyada barış demiştir. En önemli ayrım ise ekonomi konusundadır. Bilindiği gibi insanoğlunun tarım toplumuna geçişinden itibaren saban demiri, yani halk arasında bilinen adıyla kara saban, ekonominin ve alın teriyle kazanmanın simgesi olmuştur. Muhammed Medineli'nin evinin çevresinde gördüğü kara saban için bu araç hangi topluma girmişse onunla birlikte aşağılığa, aşağılanmaya ve boyun eğmede girmiştir diyerek kendi emeğiyle ve alın teriyle yaşamını sağlamayı sevmeyen ve hatta bunları küçümseyen ve buna karşılık başka yollarla yağmacılık, soygunculuk gibi usullerle rızkını elde etmeyi şeref bilen ve her şeyi Tanrı'dan bekleyen kaderci ve bağnaz bir insan tipi ortaya çıkmıştır. Atatürk 1923 yılında İzmir İktisat Kongresi'nin açılış konuşmasında Muhammed tarafından meşru yapılan 1400 yıldır insan onurunu yok sayan ganimet ve talan zihniyetinin meşruluğunun geçerli olmadığını şu cümlelerle ifade etmiştir. Efendiler, kılıç ile fetih yapanlar, kara saban ile fetih yapanlar tarafından alt edilmek ve sonunda yerlerini onlara terk etmek zorunluluğundadırlar diyerek emeğiyle kazanmanın, çalışmanın önemini vurgularken üretici, onurlu, başı dik, tüm dünya ile eşit, bölgesinde her alanda önder bir milleti ortaya çıkarma düşüncesindedir. Atatürk'ü anmayan, Atatürk'ü ve Cumhuriyeti sevmeyen, ganimetçi ve soyguncu kişilere gerekli cevabı Atatürk'ün 1923 yılında İzmir İktisat Kongresi'nde verdiğini düşünüyorum. Solcuların, sosyalistlerin, Atatürkçülerin ve laiklerin bilmesi gereken tek şey hem Müslüman hem de laik olunmayacağı gibi hem Müslüman ve hem de Atatürkçü olunmayacağıdır. Çünkü değerli izleyiciler, İslam bir din olmaktan öte din kisvesi altında gelişen Güçlendikçe de kendi ideolojisini insanlara zorla kabul ettirmeye çalışan bir yönetim şeklidir. Dolayısıyla laiklikle İslam'ı aynı tepside düşünmek doğru bir yaklaşım değildir. Değerli izleyiciler, ahlak ve iman konusunda paylaştığımız bu kısa bilgiden sonra peygamberler hakkında genel bir bilgi vermekte fayda olduğu düşüncesindeyim. Çünkü ilerleyen videolarımızda peygamberlerin hayatlarında var olan ahlaki ve vicdani değeri düşük olaylardan bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, peygamberlik tanımı hem eskilerin bir yönetim şeklidir, hem de zamanın güçlü kralları, zenginleri ve kendisini önemli sanan kişilerin kendilerini halktan ayırmak için yaptıkları bir tanımlama şeklidir. Peygamberlik bireysel gayretler sonucu elde edilebilen bir konumdur. Şüphesiz her insan peygamber olabilecek bir donanıma sahip değildir. Ama sonuçta yeterli donanıma sahip olan her insanın peygamber olabilme imkanı vardır. Peygamberler belki de ileri görüşlü kahinler olmaktan çok döneminde oluşan tarihsel olayları kurnazca analiz eden kişilerdir. Peygamberlik zaman zaman babadan oğula geçmiş, zaman zaman da akrabalar arasında paylaşılmıştır. İlk peygamberler uzun süre efsanevi kişilikler olarak kabul edildi. İlk peygamberlerin adetleriyle Yakın Doğu'nun toplumsal ve hukuksal kurumları arasında belli benzerlikler bulunduğunu da hatırlamakta yarar var. İlk peygamberlerin Mezopotamya'da kaldıkları süre içinde birçok mitolojik geleneği öğrenip uyarladıkları da kabul edilmektedir. Peygamberlerin ana esin kaynakları düş, görü, ses, mucizevi bilgidir. Peygamberler seçilmişliklerin gerçekliğine ve çağrılarının aciliyetine içtenlikle ve tutkuyla inanırlar. Ana esin kaynaklarından etkilendikleri şekliyle doğrudan Tanrı sözünü duyurduklarından hiç kuşku duymazlar. Çünkü gördükleri rüyalardan hareketle Tanrı'nın elinin veya desteğinin üzerlerine konduğunu hissettiklerini düşünürler. Bu yüzden de çoğu peygamber delilikle eşdeğer tutulmuştur.
Peygamberler kuraklık, su baskını, salgın hastalıklar, yer kabuğu hareketleri gibi doğal afetleri Tanrı ile özdeş hale getirmeye çalışırlar. Peygamberler bazen de büyüden faydalanır ya da en azından yaptıkları şey yanlarına çekmek istedikleri izleyicilere büyü gibi görünür. Peygamberlerin en çok ortaya çıktığı topluluklar ilkel kabile insanlarıdır. Çünkü ilkel kabile insanları tarlasındaki ekinin yetişmesini, yağmurun yağmasını, içeceği suyu, akşam yiyeceği bir lokma ekmeği, sırtına giyeceği elbiseyi, cinsel yaşamını, hayal ettiği ve kavuşmak için varını yoğunu ortaya koyduğu cenneti, peygamberler ve kahinler tarafından ortaya atılan, Tanrı adı verilen doğaüstü güçlerden ve bu Tanrı'nın yardımcıları olan melek, şeytan, cin gibi iyilik ve kötülük adına çalıştığı söylenen varlıklardan umar. İlkel kabile insanı bu işlerin hiçbirinin kendi gücüyle oluşabileceğini düşünmez. Kendi aklına ve zekasına, yaratıcılığına güven diye bir şey bilmez. Peygamberler ve kahinler tarafından ortaya atılan kuralların kölesi ve eşya niteliğindeki bir parçasıdır. İçinde bulunduğu toplumun sorumlu bir insanı olma duygusundan tamamen yoksundurlar. Değerli izleyiciler, peygamberler ve kahinler hayal dünyası geniştir ve bu hayal dünyası disiplin altına alınmayan ve denetlenemeyen bir dünyadır. Peygamberler insanlığın sınırlarının ötesine geçmeye meraklı, insanüstü güçlere sahip olmak isteyen, kendilerini zaman ve evrenin ötesine geçirmeyi, hayaletlerle, ölü bedenlerle iletişim içinde olmayı isteyen bireylerden oluşur. Bu sebeple de peygamberler ve kahinler gerçekten var olan şeylerle meşgul olmazlar. Ruhani varlıklardan yani hiçlerden bahsederler. İnsan ruhunun, meleklerin ve Tanrı'nın ruhani olduğunu söylerler. Aslında hiçlerden bahsetmek söylediklerinin yokluğu anlamındadır. Hiç kuşkusuz bu tür eğilimi olan kişiler genelde gerçek olanla gerçek olmasını arzu ettikleri şeyleri ayırt etme yetisinden müzmin olarak yoksundurlar. Peygamberler bütün güçlerini Tanrı'dan aldıklarını kabul etmemizi ve bu güce kayıtsız şartsız boyun eğmemizi isterler. Ezilenlerin hallerinin Tanrı'nın takdiri olduğunu, bu nedenle insan onur ve haysiyeti düşünülmeden uysallıkla itaat etmelerini söyleyen peygamberler, içinden çıktıkları toplumun yapısını çok iyi bildiklerinden kendi halklarının endişe ve korkularını da dile getirmekten geri kalmazlar.
Kendisinden önce süregelmiş hikayeleri de kendi kurallarına uydurmakta ustadırlar. Peygamberler kendi duygu ve tecrübelerini Tanrı'ya çevirdiklerinde bir anlamda kendi suretinde bir Tanrı yaratmaktadırlar. Değerli izleyiciler, başka bir anlatımla peygamberler kendi yaşam deneyimleri üzerine kafa yorup onun Tanrı olarak adlandırdıkları bir varlığa çevrilebileceğini düşünmüşlerdir. Bu sebeple bütün dinler insan biçimcilikle başlar. Tanrı'nın her yerde hazır ve nazır gücünü insanın serbest iradesiyle uzlaştırmak insan biçimli Tanrı kavramından kaynaklanır. Müslümanlar Tanrı'dan genellikle insan biçimli terimlerle söz ederler. Onu dünyevi boyutlardan daha büyük bir insan haline getirirler. Müslümanlara göre İslam'ın Tanrısı Allah, el ve ayakları olan insan görünümündedir. Bunun için secdede Allah'ın ayaklarına kapanılır. Ona kul köle olmaya çalışılır. Bu aslında insanın insana kulluğudur, köleliğidir. Peygamberler insan gelişimine, vicdanına, aklına, sevgisine ve ahlakına kendi istedikleri gibi bir şekil vermeye çalışmışlar ve cahil bırakılan yoksul halk kitleleri üzerinde de etkili olmuşlardır. Hiçbir din, hiçbir peygamber iyiliğe, güzelliğe, adalete doğrudan çağırmaz. Bu kavramlar onlar için bir paravandır. Esas istedikleri kendilerine itaat etmenizdir. Ne zaman ki bu aradaki farkı kavradın, işte o zaman dinlerdeki iyiliklerin amaç değil, araç olduğunu da anlayacaksın. Muhammed dahil bütün peygamberler iyiliğe, sevgiye, iyi bir yaşama çağırmazlar. Kendilerine itaate çağırırlar. Eğer tezgahlarına laf edersen yaptığın hiçbir iyiliği tanımazlar. Değerli izleyiciler, ortaya koydukları Tanrı'yı bir paravan olarak kullanan peygamberler ahlak üzerine de yeterince eğilmemişlerdir. Çünkü peygamberler dünyasında insanlar için ayıp ve yasak olan pek çok şey peygamberler tarafından yapılmaktadır. Soygun, zina, aldatmaca gibi ayıp davranışlar normal hayatın bir parçasıdır. Tanrı adına iş yaptığını söyleyen peygamberlerde zina, aile arası cinsel ilişki, cinayet, kıskançlık, kin, aldatma gibi birçok ahlak dışı olayla karşılaşıyoruz. İnsanlık tarihindeki en önemli inanç sınıflarından biri peygamberler sınıfıdır.
Bunlar insan hayatında tarih boyunca, hatta tarih öncesinden günümüze kadar varlık göstermiş ilkel toplumlarda en büyük sınıf sayılmışlardır. Günümüzde toplumlar peygamberlere önem verdiği ölçüde ilkel toplumlar mertebesinde anılacaktır. Çünkü peygamberler kendi gelecekler açısından donuk, katı ve muhafazakar bir ruha bürünmüşlerdir. Taşlaşmışlar, tıkanıklığın, hareketsizliğin koruyucusu olmuşlardır. Değerli izleyiciler, biraz önce bahsettik. Tanrı adına iş yaptığı söylenen peygamberlerde zina, aile arası cinsel ilişki, cinayet, kıskançlık, kin, aldatma gibi birçok ahlak dışı olayların olduğunu. İşte bundan sonraki videolarımızda peygamberlerin hayatlarında bulunan ahlaki ve vicdani değeri düşük olaylardan bahsedeceğiz. Örneğin Adem'in iki oğlunun kız kardeşleriyle evlenmek için birbirlerini öldürmeleri, Nuh'un kendisini sarhoş gördü diye oğlunu bütün insanların kölesi sayması, İbrahim Peygamber'in karısı Sara ile baba bir ana ayrı kardeş olması dışında karısı Sara'yı krallar ve firavunlarla evlendirerek oradan zenginliğine zenginlik kattığı, oğlu İsmail'i ve annesini çölün ortasında yalnız bir vaziyette bıraktığını, Lut peygamberin kendi neslini devam ettirmek için öz kızlarını hamile bırakarak onlardan çocuk sahibi olduğunu, Davut peygamberin en yakın arkadaşının karısına göz koyup arkadaşını da savaşın en ön saflarına koyup öldürdüğünü, Muhammed peygamberin oğlunun eşine aşık olup onunla evlendiği konusundaki bilgileri sizlere aktaracağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.